Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Amin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
İhtiras
<laughs>
Zaten lezine anahtarı gayrı.
Mağdubi.
Ben evde bir namaz kıldım. Evde ağladılar, arkası gördü abimler, ne yaptılar, ağladılar. Bir başladım şeyi abi. Akşam namazına Allah-u Ekber yukarıda.
Sen duayı kesme, yarım kesme.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahi teala ve Lam yelid ve lem yulad. Nasıl?
Niye böyle?
Hep ağlıyor. Hoca olmuşum, ne yapmışım? Ben Müslümanım dedim, bunlar evde. Boyuna içiyorlar evde. Şakır şakır şakır. Ben dedim sen evini niye temizlemiyorsunuz? Bir şey bir oradan bir oraya bir oraya. Maşallah demek çok çalışkan çocuk.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Dua kalmadı ya. Dua nerede?
Hadi.
Yenge.
Seviyorsun mi?
Diye gene gidiyorsun. Var be şimdi ben sana vereyim bunu.
Alıyorum.
Bana bak ben sana vereyim burada. Ben şimdi sana gideceğim. Saatler beni ne yapacağım?
Oraya koyma poğaça ya.
Öyle ver bana beşi ver gidelim.
Ha? Dua olmadı ya.
Ya duayı etme.
Ya bana
Evet, evet.
Et duayı hadi.
Amin.
Amin.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Kenabıdır. Evet.
İhdina sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrı mağdûbi aleyhim ve amin ya Rabbim.
Mağdur aleyhim.
Allah'ım ya Rabbim senin rızan için karı yaştan beri tam ibadetlerimi yapmış bulundum. Benim ibadetlerimi kabul eyle ya Rabbim.
Amin.
Sevabını öncelikle sana yolladım. Benim günahlarımı affeyle.
Amin.
Seni düşündüm sabahlara kadar. Bütün namazlarımı kıldım. Benim namazlarımı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Seyda Hazretleri beni Konya'da bekliyormuş. Orada emanetim varmış. Onu düşünüyorum yarın yola çıkıyorum. Kar varsa gidemiyorum. Yarın şeytanlardan bir gece kalıp anlamışlar. Paltoyu da alıp gidiyorum. Yola çıkmamı nasip eyle.
Amin.
Amin.
Oraya gittiğim zaman Seyit'im var orada benim Feyzullah. Seyit'im özlemiş ağlıyorlarmış. Nurullah abi filan. Kuzey gelecekler demiş. Onlar da yolda ne yapıyorlar karşılıyorlar. Onlar da bol bol ibadetlerimi göndermeyi nasip eyle.
Ağzını sil. Ağzını sil.
He?
Ağzını sil.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Hasta olan kardeşimize acil şifalar vermeyi nasip eyle.
Amin.
Namaz kılmayan kardeşimizin namazını hayır eyle.
Amin.
Bizi haramdan, zinadan, içkiden, kumardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Babamın da kabrini cennet eyle. Annemin de kabrini cennet eyle. Erkan kardeşimin de kabrini cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Ya Rabbi alemin. Bu dualarımı ikinci organize Kayacık Köyü Sultan Reyhan Camisi'ne Muhammed Konyevi Seyda Ahmet'e gönderdim. Nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sultanım ben evde sıkılıyorum. Sen beni geldin buradan açtın, ölüyordum. Sen kurtardın, himmet istedim. Tövbemi ettim, tövbemi de aldım. Tövbemi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi alemin. Beni saatler çoğucan'da bekliyorlar, ağlamışlar. Onları da görmemi, onları ziyaret etmemi nasip eyle.
Amin.
Neydi bunun ismi?
Emre.
Emni karşında burada kısmetler vermeyi nasip eyle.
Amin.
Kabul Eyle. Hasta olan kardeşimize acil şifalar vermeyi nasip eyle. Namaz kılmayan kardeşimizin namazını eyle. Biz haramdan, zinadan, içkiden, kumardan muhafaza eyle ya Rabbim. Kahve masalarında, kumar masalarında, içki masalarında duran kardeşlerimize namazını dahil eyle ya Rabbim. Dualarımızı kabul eyle. Bitireyim mi? Bir şey bağırıyor.
Yok, devam et. <laughs>
Subhanı Rabbi Rabbil İzzeti amma yasifun.
Benim de çok borcum var.
Peyda senede kavuşmamı nasip eyle. Taatlarınızı duasını almayı nasip eyle. Namazlarınızı kabul eyle ya Rabbim. Yarın cenaze var mı?
Var.
Ne zaman?
Var.
Öğrendi. Anlamışlar.
<laughs> Aptala malum olur.
Anlamışlar. Buraya gelen karşısında kabri ondan olmuş.
<laughs> Tabii.
Dualarımızı kabul eyle. Subhanı Rabbi Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun aleyhi ve Rabbil alemin.
El Fatiha ver parayı. <laughs> Bakayım kaç para aldın?
Bak böyle bir şey. Maşallah.
Şşş, kaç para aldın lan?
Altı geldi.